Sayın Hakan Alpay Hocam, sevgili Türk Karate Televizyonu izleyicileri, tekrardan hepinize günaydın diyerek bugünkü konuşmama başlamak istiyorum. Deminki aksaklık yüzünden özür dilerim. Dilerim şu an sizler beni görebiliyorsunuzdur. Bu benim elimde olmayan bir özellik. Evet, deminki konuşmamızın başlangıcında ülkemizdeki ve dünyadaki koronavirüs veya kovid on dokuzlu hasta sayılarından bahsetmiştim. Ne yazık ki hasta sayıları giderek artıyor. Bir hafta önceki kayıtlara baktığımda tüm dünyada toplam iki yüz otuz beş ülkede yaklaşık otuz milyon dokuz yüz elli bin hasta varken bugün bu sayı dün itibarıyla otuz iki milyon yedi yüz otuz bin olmuş. Yani yaklaşık iki milyona yakın hasta sayısında artış var. Yine bu iki yüz otuz beş ülkede geçen hafta ayın yirmi birinde dokuz yüz elli dokuz bin, yani bir milyona yakın ölü sayısı varken bugün dün itibariyle bu sayı dokuz yüz doksan bir bine çıkmış. Yani yaklaşık her gün beş bin kişi ölüyor ve yaklaşık iki yüz bin kişi de tüm dünyada hasta oluyor. Bu bazen iki yüz elli bin de olabiliyor tabii. Ülkemizdeki ölüm oranları zaten televizyonlarda, Sağlık Bakanlığı'nın sayfalarında izliyorsunuz. Son bir hafta içerisinde altmış beş ile yetmiş üç arasında değişik rakamlar var. Ama ortalama günlük rakam yetmiş diyebiliriz. Ve yine ağır hasta sayısı da bin dört yüz altmış yedi ile hasta sayısı bin yedi yüz altmış yedi arasında değişik rakamlarda. Bunları vermemdeki amaç bu dönemde bu hastalıkla daha uzun bir süre yaşayacağımızı bilmemiz ve gereken önlemleri hepimizin alması gerektiğinin bilincinde olmamız gerekiyor. Sizler de sporcu olduğunuz için sporcu disipliniyle hem kendiniz hem de yakınlarınıza bu disiplini vermelisiniz ki e, sevdiklerimiz, yakınlarımızın başına bu ölüm gibi veya hastalık gibi acı olaylar gelmesin. Evet, bugünkü konumuz yumuşak doku ezilmesi, morartı ve ekimoz olarak isimlendirilen durum. Ee, sık olarak sportif yaralanmalarda karşımıza geliyor. Önce insan vücudunda yaklaşık olarak altı yüz elli tane adalenin yani kasın olduğunu ve bunların da vücut ağırlığımızın yüzde kırk kırk beşini oluşturduğunu bilmemiz gerekiyor. Ee, vücudumuzda tabii kaslar, yani adaleler, kemikler, bunları hareket eden tendonlar, kirişler, kapsüller ve buraya iletiyi götüren damarlar, sinirlerin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Damarlar aynı zamanda beslenmemizi, organlarımızın beslenmesini de sağlıyor ve vücudumuzdaki damarları atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar olarak kendi arasında üçe ayırmamız mümkün. Niye bunlardan bahsediyorum? Çünkü bir hematom veya ekimozun olabilmesi için en azından bir kılcal damar yumağında yaralanma olması gerekiyor. Evet.
Hematom vücuda alınan bir darbe ya da e, ezik sonucunda meydana gelen ve damardan sızan kanın cilt altında veya belirli bir dokuda veyahut da e, dokuda, organda toplanması durumu. Yani bir darbe, çarpma vesaire neticesinde kılcal damarlarda veya damarlarda bir sızma, yırtılma olur ve bu kan doku içinde toplanırsa bunun ismi hematom aslında. Ekimozsa bu toplanan kanın ciltteki görüntüsü, yani ciltte yansıyan konumu, bunun diğer isimleri morartı ve ekimoz olarak da geçiyor. Evet, nasıl ortaya çıkıyor? Bizim sportif müsabakalarda sık olarak karşılaştığımız gibi direkt darbeler neticesi, kontrolsüz ataklar neticesi, özellikle çocuklarda düşmeler neticesi ve çarpmalar neticesi ortaya çıkabiliyor. Eğer hasta kan sulandırıcı ilaç kullanıyor ise veyahut da kan hastalıkları varsa burada oluşan morartı, ekimoz daha da artıyor. Vücudun her bölgesinde oluşabiliyor. Buradaki olay kılcal damarların yırtılması ya da damar içeriğinin dışarı sızmasıyla ortaya çıkan durum. Eşlik eden, yani siz dışarıda bir ekimoz veya morartı gördüğünüzde bunun altında bir kırık veyahut da başka bir organ yaralanmasının da olabileceğini bilmeniz gerekiyor. Yani ekimoz bir başka yaralanmanın işareti olabilir. Bakın buradaki şu bir ana damar olarak düşünün. Oradan pek çok sayıda bir yumak şeklinde kılcal damarlar çıkıyor. Örneğin parmağınızın ucunu bir toplu iğneyle bile deldiğinizde çok fazla kanama olur. Çünkü demin de bahsettiğim gibi damarlar ve içerisindeki muhteviyat vücudumuzun beslenmesini sağlıyor. Yani bir binadaki kalorifer aksamı gibi düşünebilirsiniz. Borunun tıkandığı yerde ısı olmaz, sıcaklık olmaz, o oda soğur. Damar tıkanıklığı olan yerde de buna bağlı soğumalar, beslenme bozukluklarıyla sık olarak karşılaşırız. Tabii ki bu kılcal damar ağının veyahut da büyük damarların yırtılması neticesinde de demin bahsettiğim gibi doku ve organ içerisinde kan toplanabilir. Bunun isminin hematom olduğunu açıklamıştık ve bunun ciltteki görüntüsü de ekimoz veya morartı. Yani bir yerde bir morartı varsa, bir ekimoz söz konusuysa mutlaka o bölgede bir kılcal damarda yaralanma vardır. Zaten her darbe ve çarpmada mutlaka içeride bir e, yaralanma, kanama, ezilme oluyor. Size birkaç örnek olgu göstermek istiyorum. Bakın burada, burası sağ göz. Sağ gözün altında kontrolsüz atak neticesi ortaya çıkan bir morarma. Şimdi tabii tedavisine sonra değineceğim. Aslında morartıda ilk yapmamız gereken şey buz uygulamak. Ama tabii birazdan göstereceğim bir ayak bölgesine buz uygulamakla yüz bölgesine buz uygulamak arasında süre açısından ve uygulama açısından şekil farklılığı var. Burada göstermek istediğim e, vücudumuzun her bölgesinde bu ekimoz, morartı, morarma veya berelenme dediğimiz durumun olabileceğini göstermek için bu slaytları koydum. Bakın yüzün üst bölümünde, gözün alt bölümünde gördüğünüz gibi bir morartı oluşmuş. Yine aynı şekilde bakın ayağın, sol ayağın dış yan tarafında patlıcan rengi gibi bir morartı söz konusu var. Ee, birazdan göstereceğim slaytlar yine ayak ve bacak bölgesiyle ilgili. Ayakta kaldığınız zaman yer çekimi etkisiyle bu kan damarlarının gidiş yönü aşağı doğru olacağı için morartı aşağıda toplanır. Ee, yine ekranda kendinizi ka- e, kamera kadrının karşına alın diyor ama ben ne yazık ki kamera karşısındayım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Bir daha da bu e, konuşmayı sonlandırmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Bu teknik e, aksaklığı da çözemedim açıkçası. Evet, ben tam kameranın karşısındayım. Hem ekranımı görüyorum hem de e, kendimi karşımdaki cep telefonumun ekranında görebiliyorum. Böyle bir uyarı geldiği için açıklama gereği duydum. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi, burada gördüğünüz gibi e, aşağıda morartı, yukarıda, yukarıda morartı ve ara bölgede de sararma ve yeşermeler var. Yani bir patlıcan şeklindeki morarma oluştuktan e, oluştuktan sonra e, bu vücut tarafından emilirken önce yeşerir ve sonra da kaybolur gider. Evet, bu da ayağın iç tarafındaki bir morartı şekli. Yani ayak bileğinizde bir burkulma olduğu gibi olduğu zaman bakın bu ilk şekillerde gördüğünüz gibi ayağınızın dış tarafında veyahut da ayağınızın değişik bölgelerinde bu morartıların olabileceğini bileceksiniz. Bakın burada da yine parmak ucuna doğru uzanan bir morartı. E, karatede veya buna benzer kontak temaslı sporlarda bu tür morartılarla, ekimozlarla sık olarak karşılaşmaktayız. Aslında altta yatan bir kırık yoksa çok korkmayacağız. Ama tabii biz bu travmanın oluş şeklini hekim olarak öğrendikten sonra çekeceğimiz grafilerle hastada kırık olmadığını saptadıktan sonra biraz sonra bahsedeceğim basit tedavilerle bu işin üstesinden gelebilmemiz mümkün. Yine bakın bacak bölgesinde, çünkü sporda en çok yaralanma alt ekstremitede oluyor. Tabii buradaki size gösterdiğim olguların büyük bir kısmı günlük yaşamdaki hastalar. Hani karate veya diğer spor travmalarıyla ilgili değil ama bilmemiz gereken şey e, darbe ve çarpma neticesi o bölgeyi besleyen kılcal damar, damar yumak ağında böyle bir zorlanma olduğu zaman bu tür morartıların olduğunu bileceğiz. Evet, bakın burada kol bölgesinde bir morartı. Şimdi bu morartı olduğu zaman bir zorlama neticesinde olmuş. Tabii hastanın muayenesi burada önemli. Biceps dediğimiz adelenin, biceps biliyorsunuz iki başlı adele. Bu biceps dediğimiz adelenin, kol bölgesindeki adelenin uzun başının kopması neticesi de e, ciltte bu şekilde bir morartı görmemiz mümkün.
Yani içerideki bir hastalığın dışarıdaki izi de olabiliyor. Evet, bir önceki slaytı ben ekranımda bakın burada net olarak görmemiz mümkün. Evet, yine bu yaşlı bir hastamız ama neticede düşmüş. Düştükten sonra da ön kolunda, yani şurası dirsek bölgesi, el bileği bölgesi çok yaygın bir şekilde morartının olduğunu görmemiz gerekiyor. Bu kan sulandırıcıda kullandığı için tabii oradaki zedelenen damardan dışarı çıkan kan miktarı veya kanama miktarı biraz fazla. Yine aynı hastanın bir başka açıdan görüntüsü. Kolunu salladığı için tabii bu kan veyahut da damar dışına çıkan kan yer çekimi etkisiyle dirsek ve ön kolun alt bölümünde toparlanıyor. Ee, yine diz bölgesinde bakın bir başka morartı. Bu düşme sonrası da olabilir. Neticede kontrolsüz bir atak sonrası da olabilir. Bakın bu böyle bacak ayak bölgesindeki dışarıdan gelen darbeler sonrası oluşabilecek morartıları önlemek için ne yapmamız lazım? Yine birazdan göstereceğim. Karate'de ve diğer kontak sporlarda kullanılan kaval kemiği koruyucusunu kullanmanın burada önemini görmüş oluyoruz. Evet, e, bugünkü konumuz aslında yumuşak dokunun kanamalarının ciltteki belirtisi, morartı ve ekimoz. Ama daha önceki hazırladığım slaytlardan bir örnek göstermek istiyorum. Eklem içerisinde kanama olursa biz buna hemartroz diyoruz. Eğer eklem içerisinde kanama değil de sulandırılmış bal görünümünde sıvı toplanması olursa, yani sarımsı sıvı toplanması olursa da buna hidrartroz diyoruz. Bakın bu M R görüntüsü. Bu M R görüntüsünde şu beyaz olarak gözüken e, bu diz içerisine toplanan sıvı. Gördüğünüz gibi hastanın dizinden yaklaşık yirmi, kırk, altmış, yetmiş cc, yani yetmiş, yetmiş cc kadar bu sıvıyı boşaltmışız. Çünkü bunu boşalttığınız zaman hastada büyük bir rahatlama oluyor. Bakın bu da bir başka hasta. Yine o bölgede beyaz olarak gözüken diz eklemi içerisindeki kan toplanması. Yine bu hastadan da dizin içerisindeki bu kanamayı boşalttığımızda gördüğünüz gibi yaklaşık altmış yetmiş cc kadar içeriden kanlı sıvı çekmiş oluyorsunuz. Demin de ilk başta bahsettiğim gibi doku boşlukları içerisinde sıvı toplanması aslında hematom olarak geçiyor. Ekimoz denilen olayda tabii bu kadar çok büyük kanamalar söz konusu değil. Ama cilt altındaki kanama aşağı doğru, yani cilde doğru ilerlediğinde kendini morartı olarak gösterdiğinde altın aslında bu kanamanın ciltteki aynası olarak değerlendirebilirsiniz. O yüzden alttaki nedeni mutlaka araştırmak lazım. Yine bu slaytı koydum. Bu aslında bir menisküsün beslenmesiyle ilgili olan bir slayt. Ana damar ve kılcal damarlar, yani bu kılcal damarlar yırtıldığı zaman diz eklemi içerisinde kan toplanabiliyor.
Ve deminki görüntü. Bakın bir hastanın, bir yaşlı hastamızın bacağı tamamıyla uyluk bölgesi ortasından ayak bileğine kadar uzanan bir e, morartısı söz konusu. Ama bu hasta da kan sulandırıcı kullanıyor. Şimdi normalde elinize iğne battı veya tıraş olurken bir tarafımızı kestik. Ne oluyor? Kanın içerisindeki pıhtılaşmayı sağlayan bir takım hücreler tıkaç oluşturuyor ve kanama duruyor. Ama kan sulandırıcı kullanan hastalardaki bunların en basitleri, en çok kullanılanlardan biri aspirindir. Aspirin kullanan kişilerde basit bir darbe neticesi veyahut da yapılan bir cerrahi müdahale neticesi normal kişilerde olmayan bu morartı görünümü ne yazık ki fazlasıyla oluşabiliyor. İşte bu da altmış dört yaşında ameliyat sonrası kan sulandırıcı kullandığı için oluşan bir kanama, yakından görüntüsü. Yine bu da bir başka hastamız. Aslında biz bu görüntülerden çok korkmayız ama tabii içeride eğer ciddi bir kan birikimi varsa onun boşaltılması gerekiyor. O farklı bir konu. Çünkü içeride biriken kan orada mikropların veyahut da bakterilerin beslenmesi için uygun bir ortam oluşturur. Ama gördüğünüz gibi bu darbeler, çarpmalar neticesi oluşan morartılar çok büyük alanlara yayılabiliyor. Evet. Buradaki asıl konumuz tabii hani sportif yaralanmalarda biraz e, pratik e, olmayı gerektiren ilk yaralanma sonrası neler yapabiliriz? İlk kırk sekiz yetmiş iki saat şişliğin ve ağrının azaltılması için hep buz uyguluyoruz. Ve o bölgeyi mümkün olduğu kadar kalp seviyesinden yukarıda tutuyoruz. Tabii ayak bölgesi için sırt üstü yatıp ayağınızın altına yastık koymanız gerekiyor. Aslında kol bölgesinde kolay. Altına şu şekilde bir yükseltici koyduğunuzda e, kalp seviyesinden yukarıda kalmış oluyorsunuz. Bu buzu mutlaka kısa süreli uygulayın. Kısa derken yaralanma bölgesine göre bu on dakikada olabilir, beş dakikada olabilir. E, ama bunu demin gösterdiğim yüz bölgesinde mümkün olduğu kadar iki üç dakika ama belki bir uyluk bölgesinde bir on dakika tutmanız mümkün. Sıcak mı kesin olarak uygulamıyorsunuz. Peki uzun süre buz uyguladığımızda ne oluyor? Bakın buradaki görüntü ortaya çıkıyor. Buz yanığı dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Kartopu oynadığınızı düşünün. Kartopu oynadığınızda e, parmak uçlarınız uzun süre karla ve soğukla temas edince ne oluyor? İster istemez o bölge donuyor. Aynı şekilde uzun süre buz uyguladığımızda da bu sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Evet, aspirin gibi kan sulandırıcı ve bazı antienflamatuar ilaçların bu kanama miktarını artırdığını bilmemiz gerekiyor. Evet, karatede Önlem olarak ne yapabiliriz? Yani önemli olan şey bu ekimozun e, oluşması için darbe gerekli demiştik. Bu darbenin bir başka koruyucu tarafından emilmesi, önlenmesi gerekiyor. Zaten diş koruyucular veya ağız koruyucular kullanıyorsunuz. Aslında burada oluşan ekimoz değil, direkt olarak kanama, ama bazen tabii e, bu cilt altında da yine renk değişikliklerin olabileceğini biliyorsunuz. Yine eldiven, tabii ki bu eldiven karşı taraftaki yaralanmayı her ne kadar temas yasaklanmış ise de kontrolsüz ataklarda karşı taraftaki yaralanmayı önlemek için kullanılan eldivenler veyahut da kaval kemiği koruyucusu, yani bunu sadece aslında karate olarak düşünmemek lazım. Benzer kontak sporlarda, hatta futbolda bile, baskette bile kaval bölgesini, kaval kemiği bölgesini veya uyluk bölgesini koruyucu. Ama tabii burada önemli olan bir şey de hareketinize de engel olmaması lazım. Performansınızı da etkilememesi lazım. Ama bu tür koruyucuların kullanılması gelecek olan atak neticesi sizin cildinizde ekimoz denilen durumun oluşmasını mutlaka engelleyecektir. Bir başka kaval kemiği koruyucusu. Tabii konuşmamızın da başında bu tür e, yaralanmaların vücudun tüm bölgelerinde olabileceğini söylemiştim. Yine burada bir e, göğüs koruyucuyu görüyorsunuz. Çünkü e, göğüs bölgesine bayanlarda veya erkeklerde gelen darbeler neticesi de yine o bölgede bir e, hematomun, e, hatta hematomun cilt altındaki yansıması ekimozun olabileceğini bileceğiz. Mesela basit kaburga kırıklarında cilt altında yine bu tür bir renk değişikliği olabilir. Yani temasın olduğu, darbenin geldiği yerdeki kılcal damar ağının yırtılması neticesi cilt altında bu morartı olabilir. Morartının altında yatabilen başka yaralanmaların olabileceğini de bileceğiz. Tabii kasık koruyucuları da zaten bunlar kullanıyorsunuz. Bunları buraya koymamdaki amaç koruyucu olarak böyle bir yaralanmanın oluşmasını önlemek istiyorsak bu koruyucuları zaten e, gereklilik olarak, müsabaka gerekliliği olarak kullanıyorsunuz. Peki biz hekim olarak ne yapıyoruz? Eşlik eden altta bir kırık veya başka bir organ yaralanması yoksa tabii ki hastanın anamnezi önemli, hastanın muayenesi önemli. Gerekirse film çekilerek değerlendirilmesi önemli. Biz biraz pratik hayatta neler yapmamız gerektiğinden size bahsetmek istiyorum. Buz uygulamaktan bahsetmiştik. Bakın buzu uygularken veyahut da burada olduğu gibi e, sıcak soğuk e, torbaları var. Onu uygularken E, direkt olarak cilde temas etmiyor. Önce elastik bandajı sarıyorsunuz. Onun üzerine böyle bir e, soğuk uyguluyorsunuz ve o bölge geniş olarak sarılıyor ve gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar kalp seviyesinden yukarıya doğru kaldırılıyor. Tabii buzlar var. E, bu salonlarda artık bu paket buzlardan e, bol miktarda bulabiliyoruz. Bir de ice pack'ler var. Yani bu ice pack'ler sıktığınız zaman, yani sağlık çantanızda var, sıktığınız zaman içerisindeki kimyasalların birbiriyle teması neticesinde bir soğuk ortam ortaya çıkıyor. Ve bakın bu daha pratik, sporcularımızın bulduğu bir çözüm. Donmuş bir su e, şişesini o bölgeye uygulamak suretiyle de en azından damarların büzülmesini ve oluşacak kanamanın artmasını önlemiş oluyorsunuz. Soğuk uygulamaktaki amaç, başlangıçta darbe geldi, o bölgedeki kılcal damarlar yırtıldı. Damarlar soğukta büzülür, sıcakta genişler. Onun için o bölgeye yirmi dört hatta kırk sekiz yetmiş iki saat, yirmi dört saat daha sıkı olarak ikinci yirmi dört saat süreleri biraz veyahut da uygulama zaman aralıklarını açarak soğuk ve buz uygulamamız mümkün. Ama bu slaytı tekrardan koydum. Şimdi bu kardeşimiz bir sporcu. Tabii buz rahatlattığı için soğuğu uygulamış ve yaklaşık bir saat kadar kalmış. Neticede gördüğünüz gibi buz yanığı olmuş. Yani soğuk her zaman da e, fayda sağlamıyor. Bu morartının daha sonra vücut tarafından emilmesi söz konusu. Aslında organların içerisindeki kanamalar da zamanla emiliyor. Piyasada bir tane krem olduğu için ismini yazmada, yazmakta sakınca görmedim. Hirudoid krem kullandığınız zaman o bölgedeki morartının normal süreçten biraz daha hızlı bir şekilde emilmesini sağlarsınız. Hirudoid'i başka yerde kullanmıyoruz. Bu tür morarma, e, morartıların, ekimozun olduğu yerde bunun vücut tarafından emilmesini, hızlı emilmesini sağlamak için kullanıyoruz. Bunu asla ovalama şeklinde değil, çünkü ovaladığınız zaman içerideki kendi kendini tamir eden, içinde tıkaç oluşan kılcal damarları da zorlamış oluyorsunuz. Yine başlangıç döneminde sıcak uygulamak yok. Ha, ileriki dönemlerde ılık kompres uygulanabilir. O ılık kompres de yine buradaki damar dışına çıkmış olan kanın vücut tarafından tekrardan geri emilmesini sağlamak için. Ama ilk yetmiş iki saat mutlaka soğuk uygulamamız gerektiğini bileceğiz. Yine morartının veya buna benzer e, temasın olduğu yerde, bakın bunu hem morartıyı önlemek, yani kaval kemiğini korumak için kullanabilirsiniz. Hem de bu bölgede bir kanama olduğu için ilave kanamalar olmasın, dıştan sıkıştırsın diyerekten yine aynı şekilde bu kaval veyahut da burada olduğu gibi bu uyluk koruyucuları da kullanmanız mümkün. Yine bunun kasığa doğru uzanan, çünkü özellikle kalça bölgesine atak geldiği zaman, sert ataklar geldiği zaman veya o bölgedeki yoğun adale bölgesi içerisinde kanama olduğunda bunun bir dışarıdan burada gördüğünüz gibi e, bir uyluk koruyucuyla veyahut da e, bir kısa şorta benzer ama sıkı şort olması kaydıyla tabii vücudu sarıp o bölgedeki kompartımanları sıkıştırması ve yeni kanamaların oluşmalarını önlemesi lazım. Evet, hepinize tekrardan teşekkür ederim. Yine e, kamerayla ilgili bir sıkıntı olduğu mesajı geliyor ama bunu daha sonra çözeceğim. Tek gelecek hafta veya on beş gün sonra görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.